Şimdi hastamız 31 yaşında. Doğuştan iki tane lateral dişi eksik. Ama köpek dişi bu tarafta öne gelmiş. Bak kemiği çok güzel gelişmiş, tutmuş burada kemiği. Ama bu tarafta kemik zayıf kalmış. Yani o da biraz böyle orta çizgiyi sanki kayık gibi gösteriyor. Yani şöyle bak, sanki bakıyorsun. Aslında orta çizgi biraz kayık ama yani daha çok kemik gelişmediğinden böyle duruyor. Bu tarafta da yine üst diş alt diş örtmesi lazım ama burada içeride kalmış. Yani burada kapanış bozuk ama bu tarafta düzgün. Üst diş alt dişi örtüyor. Yani biraz bu küçük azılarda bir süt dişi gibi duruyor küçük. Şimdi biz bu araları fiber bonding'le kapatacağız. Köpek dişini laterale benzeteceğiz. Küçük azıyı köpek dişine benzeteceğiz. Bu kapanışı nasıl düzelteceğim derseniz, yani biraz hafif köpek dişinin ucunu aşındırmamız lazım ki zaten laterale benzetmem lazım. Zaten böyle sivri sivri bir lateral olmaz. Hani şunun ucu biraz kütleşecek. Evet. Şimdi hastam 31 yaşında, doğuştan iki lateral diş eksik. Bu köpek dişi çok önde duruyor. Hani rahatsız ediyor böyle. Hatta orta çizgiyi de kayık gibi gösteriyor ama asıl sıkıntı bu tarafta kemiğin tam gelişmemesi. Yani bak tek bir dişin eksikliği burada kemiği zayıflatmış. Bak ısırınca kapatalım. Yani üst dişler alt dişi örtmüyor ama bu tarafta örtüyor. Bu güzel. Biz şimdi tedavi olarak nasıl düzelteceğiz? Köpek dişlerini laterale benzetmek için ucunu hafif düzleştireceğiz. Yani bu araya fiberle bunu bir lateral diş konumuna getireceğiz. Burada hafif ucunu biraz aşındırırız. Çok hafif. Yani çünkü atlatmak lazım. Yani bunu biraz önde göstermek gerekiyor. Araları fiberle dolduracağız. Şu küçük dişi de köpek dişine benzetiriz. Yani küçük azılara. Evet, şu an tedavimizi bitirdik. Kapanışa düzeltmeye çalıştım. Bu süt dişlerinin üzerine fiber ve kompozit ilave yapınca alt dişi atlattık. Öyle sanki kız tek günde ortodonti gibi oldu. Lateral diş, yani köpek dişi laterale benzettim. Altı biraz aşındırdım ama hafif. Çünkü üst dişi alt dişin üzerine geçmesi lazımdı. Biraz da buraya biraz ilave yaptım. Yani çünkü burada kemik kaybı da olduğu için hani iki tarafın eşit gözükmesi için buraya biraz ilave yapmam lazım ki kemik varmış gibi dolgun dursun. Yani ne kadar dolgun durursa o kadar kemik varmış gibi durur. Yani dişle düzeltiyoruz. Yani kemiği geri getiremeyeceğimize göre dişi dolgunlaştırıyoruz. Bu da bir minik hile. Açalım mı hafif göstereyim. Bak bu üst dişlerinde eşit göstermeye çalıştık. Biraz hafif kenarlarını yuvarladım. Yandaki diş lateral dişi, yani köpek dişi aslında laterale benzetmek için biraz ilave yaptık. Hafif ucunu düzleştirdik. Ve bu da küçük azıydı aslında, hatta süt dişi gibi gözüküyor. Bunun üzerine biraz fiber ve kompozite ilave yaptım. Yani şöyle bir şey oldu. Santraller eşit, lateraller eşit, köpek dişleri benzetmeye çalıştık. Yani kendi içinde bir dengesi var. Mesela santrali burada düz yapamazsın. Çünkü bu aslında kendisi için ovallik var. Hani ona uymaya çalıştım.
Kapanışta da bir problem yok ki. Bak kapatalım. Bak üst dişleri alt dişi örtüyor. Burada da üst dişleri alt dişi örtüyor. Bitti. Hastayı yormadık. Yaklaşık 1,5 saatte bitti gibi. Evet. Bundan sonra da elektrikli fırça kullanacak hastamız.